Merhaba çocuklar. Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Evimizde Hayat ünitesinin sonuna geldik. Ünite değerlendirme sorularına başlamadan önce sizlerle kısa bir tekrar yapmak istiyorum. Neler vardı ünitemizde? Akrabalarımız konusu vardı, öyle değil mi? Akrabalarımız kimlerdi? Annemiz, babamız ve kardeşlerimiz bizim aile bireylerimizken anne ve babamızın kardeşleri, anneleri, babaları bizlerin akrabaları oluyordu, öyle değil mi? Örneğin bunlar kimdi? Teyzemiz, dayımız, amcamız, kuzenlerimiz, dedelerimiz, anneannemiz, babaannemiz, öyle değil mi? Onlar bizlerin akrabalarıydı. Anne babamız ve kardeşlerimiz ise bizlerin aileleriydi. Evet. Başka hangi konuyu öğrenmiştik? Adresimiz hakkında bilgi edinmiştik, değil mi çocuklar? Adresimizi öğrenirken, adres yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyordu? Adresimizi yazarken mutlaka mahalle adı, sokak adı varsa, bir cadde üzerinde bulunuyorsa cadde adı, yaşadığımız binanın adı, daire numarası, ilçe ve şehir isimleri mutlaka adresimizde yer alıyordu. Ayrıca telefonumuzu ve adresimizi mutlaka öğrenmeliydik. Öyle değil mi? Evet, evdeki sorumluluklarımız hakkında konuşmuştuk. Neydi evdeki sorumluluklarımız? Kendimizin yapabileceği şeylerdi, öyle değil mi? Mesela yatağımızı toplamak, çamaşırlarımızı kirli sepetine atmak, oyuncaklarımızı toplamak, çiçekleri sulamak bizlerin evdeki sorumlulukları olabilirdi. Bunlar üzerine konuşmuştuk. Peki karar alıyorken aile içinde nasıl karar alıyorduk? Bunun üzerine nasıl konuşmuştuk? Neler söylemiştik? Evet, ailedeki her bireyin düşüncesinin önemli olduğunu, karar alırken mutlaka her bireyin düşüncesinin alınması gerektiği üzerine konuşmuştuk. Evet, başka neler öğrendik? Evimizde nasıl tasarruf yapabiliriz? Bunları öğrendik, öyle değil mi? Makineyi dolmadan çalıştırmamayı, suyu gereksiz yere açmamayı, elektrikli aletleri açık unutmamamız gerektiğini, işimiz bittiğinde mutlaka fişini çekmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Ve bunları eğer tasarruf yapmazsak faturalarda fazla ödediğimiz üzerine konuşmuştuk. Evet. Ve duyarlı olmamız gerektiği üzerine konuşmuştuk, öyle değil mi çocuklar? İhtiyacı olan insanlara karşı görmezden gel- gelmemeli, onlara duyarlı davranmalı ve yardımcı olmalıydık. Bunun üzerine konuşmuştuk. Evet, planlı olmalıydık.
Bir günümüzü mutlaka e, ayıracağımız, işlerimize ayıracağımız vakitlere göre planlamalıydık. Eğer planlı olursak daha başarılı olacağımızı söylemiştik. Öyle değil mi? Bunlar üzerine konuşmuştuk. Ve önceliklerimizin neler olacağı üzerine konuşmuştuk, değil mi? İhtiyaçlarımız bizlerin önceliğiydi. İsteklerimiz ise ihtiyaçlarımızdan sonra gelmeliydi. Eğer ailemizin bütçesi yeterliyse isteklerimizi o şekilde karşılayabilirdik. Evet, şimdi gelelim ünitemizin değerlendirme sorularına. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci soruyla aşağıdakilerden hangisi akrabamız değildir? Akrabalar ne demekti? Akrabalarımız kimlerdi? Anne babamızın aileleriydi, değil mi? Onların anne babaları, onların kardeşleri, kardeşlerin çocukları bizlerin akrabaları oluyordu. Dede ya annemizin ya da babamızın babasıdır. Bu sebeple akrabamızdır. Kuzen, teyzemizin, halamızın, dayımızın, amcamızın çocukları kuzenlerimizdir, akrabalarımızdır. Ama komşularımız bizlerin akrabaları değildir. Evet, ikinci soruya geçebiliriz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı koyup yanlışı bulalım. Annemizin kız kardeşi neydi? Teyzemiz. Evet, doğru mu? Doğru. Dedemiz akrabamız değildir. Öyle mi? Dedemiz annemizin ya da babamızın babasıdır. Bizim akrabamız olur. Yanlış bilgi verilmiş, öyle değil mi? Akrabalarımızla aramızda sevgi, saygı olmalıdır. Elbette olmalıdır. Sevgi, saygı, dayanışma, e, birlikte olmalıyız, öyle değil mi? Birbirimizi unutmamalıyız, değer vermeliyiz. Evet, üçüncü soruya geçelim. Çiğdem'in bu davranışı aşağıdakilerden hangisine örnektir? Çiğdem dedesini ziyarete gittiğinde dedesinin elini öptü. Evet, bu dedesine olan neyi gösterir? Saygısını gösterir, öyle değil mi? Büyüklerimize karşı saygı duymalıyız çocuklar. Evet, devam edelim bakalım. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Yukarıda bir e, ifade verilmişse önce sorumuzu okuyorduk. Soru bizden ne istiyor anlayıp sonra verilen e, ipuçlarına bakıyorduk. Evet, yukarıdaki duruma göre akrabalar arasında hangisi vardır? Bakalım nasıl bir ipucu vermiş bize. Akrabalarımızın desteğiyle hmm, düğün hazırlıklarımızı kolayca tamamladık. Demek ki akrabalar arasında ne var? Dayanışma var, birlik var, beraberlik var, öyle değil mi? Dayanışma içerisinde destekle beraber zorlandıkları bir işi tamamlayabilmişler. Adresimizi yazarken hangi bilgiyi yazmamıza gerek yoktur? Evet, mutlaka şehrimizin adını yazıyoruz, öyle değil mi? Örneğin hangi şehirde yaşıyoruz? Önce o, o O konuyu bileceğiz. Hangi şehirdeyiz? O şehrin hangi ilçesindeyiz? O ilçenin hangi mahallesinde, hangi sokağında, o sokaktaki hangi binada oturuyoruz? Mutlaka bunları bileceğiz. Adresimize yazacağız. Ama anne adımızı adresimize yazmamıza gerek yok. Altıncı soruya geçelim. Hangisi sekiz yaşındaki Eymen'in görevlerinden biri olamaz? sekiz yaşında bir çocuk neler yapabilir? Evet, odasını toplayabilir elbette. Kıyafetlerini katlayabilir elbette ama yemek hazırlayamaz. Nasıl hazırlasın? Bıçak kullanması gerek, ocak kullanması gerek. Annesine babasına yardımcı olabilir ancak yemek hazırlamak tek başına onun için çok zordur. Evet. Yonca ev adresini söylemektedir. Söylediği adreste hangi bilgi eksiktir? Evet, bakalım. Yonca Zonguldak ilinin Kilimli ilçesindeymiş. Peki Genç mahallesinde oturuyormuş. Bu mahallenin Ceylan sokağındaymış. Can apartmanındaymış. Ancak apartmanın numarası, daire nerede? Kapı numarası var mı? Yok. Daire numarası var mı? Yok. O halde eksik olan ne? Apartman adı verilmiş. Can apartmanı. Sokak adı verilmiş. Ceylan Sokak. Ama kapı numarası verilmemiş. Evet, devam edelim. Aile içinde karar alınması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Kararı ailenin en büyüğü tek başına vermelidir. Öyle mi dedik? Hayır. Birlikte karar alacağız dedik. Kararı babamız tek başına vermelidir. Hayır, bunu da kabul etmiyoruz. Ne diyoruz? Hepimizin istekleri önemli diyoruz. Karar bütün aile bireylerinin ortak fikriyle alınmalıdır. Elbette. Evet, artık dokuzuncu soruya geçebiliriz. Evet, burada bir tablo verilmiş. Bakın dokuzuncu soruda bir tablo var. Ee, ve dokuzuncu, onuncu, on birinci soruları tabloya göre cevaplamamız istenmiş. Yani bu üç soruyu bu tabloya bakarak e, cevaplayacağız. Ne var bu tabloda? Aylık giderler var. Bir aylık ne kadar harcama yapılmış? Elektrikte ne kadar harcanmış, suda ne kadar harcanmış, yakıt için ne kadar harcanmış. Ve kişiler var. Furkan ne kadar harcamış elektrik için? Sercan su için ne kadar harcamış? Hepsini görebiliyoruz. Bu tabloya bakarak soruları cevaplayacağız. Furkan en az ne için para harcamıştır? Şimdi önce Furkan'ı bulmamız lazım. Sonra Furkan'ın harcadığı paralara bakmamız lazım. Bakalım. Elektriğe yetmiş beş, suya kırk, yakıta doksan ödemiş. Hangisine daha az ödemiş? Elbette suya daha az ödemiş. Bakın suya kırk lira ödemiş. kırk lira mı fazla, doksan lira mı fazla? doksan fazla değil mi? kırk lira mı fazla, yetmiş beş lira mı fazla? yetmiş beş fazla, en az suya ödemiş. Bunu görüyoruz. Furkan dedik, geçelim. onuncu soruya bakalım. Tablodaki kişiler en çok ne için para harcamaktadır? Hmm, buna nasıl karar verebiliriz? Şöyle yapalım.
En çok hangisini harcamış hepsi için tek tek bakalım. Mesela Furkan en çok hangisi harc- hangisi için harcamış? Yakıt için harcamış. Sercan en çok hangisi için harcamış? Yakıt için harcamış. Kübra en çok hangisi için harcamış? O da yakıt için harcamış. O halde tablodaki kişiler için Furkan, Sercan ve Kübra için en çok yakıta harcama yaptığını söyleyebilir miyiz? Evet. Devam edelim bakalım. Sercan'ın hangi alanda tasarruf yapması gerekir? Hmm. Sercan bir konuda çok fazla masraf yapıyor. E, onu bulacağız. Bunun masrafını da tasarrufa dönüştürmesi için Sercan'a öneride bulunacağız. Hadi gelin Sercan'ın harcamalarına bakalım. Sercan burada elektriğe seksen harcamış, suya yirmi beş harcamış. O da ne? Yakıta ne kadar harcamış? yüz yetmiş lira harcamış. O halde Sercan'a ne diyoruz? Sercan, yakıtta tasarruf yapmalısın. Yoksa cebin daha fazla yanar. Evet, yakıt dedik. Devam edelim. on ikinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin yardıma ihtiyacı yoktur? Yaşlı bir teyze bastonuyla dolaşıyor. Yardıma ihtiyacı olabilir. Ee, burada e, engelli, sakat bir arkadaşımız var. Onun ihtiyacı olabilir. Ama kendi halinde oyun oynayan bir çocuğun bize ihtiyacı yoktur. Arkadaşımızın bize ihtiyacı olmayabilir. Evet. Aşağıdaki davranışlardan hangisini duyarlı bir kişi yapmaz? Duyarlı kişiler nasıl oluyordu? İhtiyacı olanlara yardımcı oluyordu, öyle değil mi? Görmezlikten gelmiyordu. Bakalım burada ihtiyacı olan birileri var mı? Ona karşı duyarlı davranılmış mı? Davranmayan hangi şıkta var? Bulalım, işaretleyelim. Otobüste gördüğü yaşlı insanlara yer verir. Evet, duyarlı bir vatandaşın yapması gereken bir davranış. Yaşlılar ayakta durmakta zorlanıyor, öyle değil mi? Otobüste hareket ettiği için daha genç bireyler yaşlı insanlara yer vermelidir. Yardıma ihtiyacı olan birini gördüğünde oradan uzaklaşır. Hmm, bu görmezden gelmektedir. Halbuki yardıma ihtiyacı olan birini gördüğünde elimizden geleni yapabiliriz. Bu bizi iyi birey yapar, duyarlı bir birey yapar, öyle değil mi? Karşıya geçmeye çalışan engelli bir kişiye yardım eder. Evet, burada demek ki ihtiyacı olduğunu düşünmüş ve ona yardımcı olmuş. Harika. Bu sebeple yanlış olan ne diyoruz? Yardıma ihtiyacı olan birini gördüğünde oradan uzaklaşan kişinin yanlış yaptığını, duyarlı bir kişi olmadığını ifade ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçtır? Hangisi temel ihtiyacımız? Barınmamız gerek bir yerde, değil mi? Sıcakta kal, sıcakta durmamız gerek. Uyuyabileceğimiz güvenli bir yerin olması gerek. Bu sebeple en temel ihtiyaçlarımızdan biri olan barınma ihtiyacı ev ile karşılanır. Telefona, bilgisayara e, en temel ihtiyacımız demeyiz. Onlar bizlerin istekleridir. Evet, devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi planlı çalışmanın faydalarından değildir? Zamanı daha verimli kullanırız. Faydalarındandır. Zamanımız verimli geçer. Bir e, işe gereğinden fazla vakit harcamayız. Evet. İşlerimizi yetiştiremeyiz. Hayır. Planlı olursak işlerimizi yetiştiririz. Tam tersi. Düzenli olmamızı sağlar. Elbette düzenli oluruz. İşlerimizi e, düzene koyarız. Strese girmemiş oluruz. Cevabımız bu durumda yanlış olan ne? İşlerimizi yetiştiremeyiz. Şıkkı yanlış. Aşağıda bir öğrencinin günlük planın bazı parçaları verilmiştir. Bu planda uygun olmayan hangisidir? Saat on ikide uyanıyormuş. Saat onda uyuyormuş. Saat yedide de dinleniyormuş. Evet, öğle vakti uyanması gününü verimli geçirmeyi engelleyecektir. Öyle değil mi çocuklar? Daha erken kalkmalıdır. Hatta atalarımız ne der? Erken kalkan erken yol alır der. Bu sebeple bu kadar geç vakte kadar uyumasının bir alemi yok. Günümüzün yarısı uyumayla geçecekse o günden verim alamayız diyoruz. Daha erken kalkmalıyız diyoruz. Evet, geldik mi son soruya bakalım. Son soru bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi istektir? Kışın bot almak. Kışın ayaklarımız üşüyor. Bot almamız gerek. Yoksa e, hasta oluruz. Evet, bu bir ihtiyaçtır. İstek olanı soruyor bize. İhtiyaçlarımızın dışındakiler isteklerimizi oluşturur. Bu bir ihtiyaç dedik. Eledik. Sabah kahvaltı yapmak elbette karnımızı doyurmak bizim ihtiyacımızdır. Bakalım gerçekten cevap C mi? Arkadaşlarına sinemaya gitmek. Bu ise bizim isteğimizdir. Sinemaya gitmedik diye hayatta kalma konusunda bir riskimiz oluşmaz. Evet çocuklar, işte bu kadar. Bu ünitenin de sonuna geldik. Bir sonraki ünitede yeni videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.